Yargıda adaletten eser kalmadı maalesef. Evet, İHA'lar, SİHA'lar yapıldı. Yerli otomobil için bir adım atıldı ama aynı zamanda Erbakan hocamızın kurmuş olduğu fabrikalar, sanayi tesisleri satılıp yok edildi. Kamuya ait, devlete ait yüzlerce sanayi tesisi ve fabrika satılıp yok edildi. yirmi bir senede tam beş yüz elli milyar dolar faize aktarıldı, faize. Evet. AK Parti iktidarı döneminde Taksim'e cami yapıldı. İmam Hatip okulları açıldı. Kur'an kursları açıldı ama aynı zamanda yirmi iki tane L G B T derneğine müsaade edildi. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunla ailenin temeline dinamit konuldu. Evet, AK Parti iktidarı dünya beşten büyüktür dedi ama aynı zamanda Amerika'nın Irak işgaline destek oldu. NATO'nun Libya operasyonuna destek oldu. Büyük Orta Doğu Projesi'ne destek oldu. Bu süreçte sınıfta kalan sadece iktidar olmamıştır. Yapılan hayırlı işlere de hayır demekten, sürekli olarak istemezük demekten, sadece eleştirmekten başka bir fonksiyon icra edemeyen malum muhalefet partileri de sınıfta kalmıştır. Milletimize umut olmaktan uzaklaşmıştır. Bir diğer tarafta sosyal demokrat milli görüş anlayışına evrilenler, milli görüşü temsil ediyorum diye İstanbul Sözleşmesi'nin geri getirilmesine alet olanlar, Amerika'nın, özür dilerim, C H P'nin arkasını toplamayı, eksiklerini tamamlamayı milli görüş zannedenler, milli görüş diye bambaşka yerlere savrulanlar. yirmi yıldır Ülkeyi yöneten AK Parti iktidarının ekonomi modeli borç, faiz, zam, vergi, beton, çimento ve israf ekonomisidir. Her fırsatta ifade ettiğimiz gibi bu ekonomi modelinde üç tane temel gider kalemi, üç tane de temel gelir kalemi bulunmaktadır. Giderler faiz ödemeleri, imtiyazlı holdinglere kaynak aktarımı ve israftır. Gelir kalemleri yeniden borç almak, milletin sırtına zamla vergiyle yük yüklemek ve kamu mallarını satıp yok etmektir. İşte bu ekonomik model yüzünden yıllardan beri faiz lobisi kar rekorları kırmakta. Milletimizin feryadı ve borçları her geçen gün artmaya devam etmektedir. Yıllardır borç, faiz, zam, vergi ekonomisi çıkmaz sokaktır diyen milli görüş kadroları bir kez daha haklı çıkmaktadır. yirmi yıldır ülkemizi yöneten ve artık son demlerini yaşayan bu anlayış giderken ülkemizin, milletimizin sırtına yüklemiş olduğu çok ağır bir yükle Türk siyaset tarihinin tozlu raflarındaki yerini almaya hazırlanmaktadır. Biz milli görüşçüler olarak, yeniden Refah Partisi olarak iktidarın giderken milletimizin sırtına yüklediği bu yükü omuzlanmaya, milli görüş projeleriyle, milli kaynak paketlerimizle bu milleti yeniden kurtarmaya hazırız elhamdülillah. Hazırız, hazırız. Bugün döviz kurları tarihi rekorlar kırmaktadır. Türk lirası, Afgan parası, Gürcistan parası ve Bulgaristan parası karşısında dahi değer kaybetmektedir. Enflasyon TÜİK'e göre yüzde seksen beş, bağımsız araştırmalara göre yüzde yüz seksen beş olmuştur. Türkiye'deki aylık enflasyon Amerika'daki, Avrupa'daki yıllık enflasyonun dahi üzerine çıkmıştır. Gençlerimizde işsizlik oranı pek çok bölgelerde yüzde ellilere ulaşmıştır. Bir buçuk milyon üniversite diplomalı işsizimiz oluşmuştur. Devletin borcu katlanarak artmış. Artan faiz yükünün üzerine bir de yıllık yüz elli milyar liralık kur korumalı mevduat yükü eklenmiştir. Merkez Bankası'nın net döviz rezervi tarihimizde ilk defa eksi altmış milyar dolar olarak rekor kırmıştır maalesef.
Dış ticaret açığı yıllık yüz milyar dolar seviyesine ulaşarak rekor kırmıştır. Vatandaşlarımız son birkaç sene içerisinde yüzde iki yüz ila yüzde bin arasında yapılan zamların altında ezilmiştir. Yapılan bu zamların zam yağmurunun üstüne yeni icat edilen vergiler ve vergilerdeki artışlar eklenmiştir. Vatandaşımız, çiftçimiz, esnafımız, özel şirketlerimiz, KOBİ'lerimiz tarihte hiç olmadığı kadar bankalara borçlu hale gelmiştir. Çiftçimiz ürettikçe batar hale gelmiştir. Çiftçi sayımız hiç olmadığı kadar azalmıştır. Halkın yüzde seksenden fazlası yoksulluk sınırının altında, yüzde kırk beşten fazlası açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edilmiştir. Sosyal yardıma muhtaç vatandaşlarımızın, gıda yardımına muhtaç vatandaşlarımızın sayısı katlanarak artmıştır. Yoksulluk, geçim derdi, fakirlik katlanarak artmıştır. Beş buçuk milyon vatandaşımız iki bin liranın altındaki borcunu ödeyemediği için icralarla muhatap olmak zorunda kalmıştır. dört milyon abone elektrik faturasını ödeyemez haldedir. dört milyon hane doğal gaz ve kömür ihtiyacını karşılayamaz hale gelmiştir. Kira fiyatları astronomik şekilde artmış. Ev ve araba alabilmek, bırakın orta gelire sahip olanları, üst orta gelire sahip olanlar için dahi hayalden öte hale gelmiştir. Milyonlarca gencimiz için bırakın üç çocuk sahibi olmayı, düğün yapabilmek, evlenebilmek dahi bir hayal haline gelmiştir. İthal ede ede, İthal ede ede döviz ihtiyacını dış borçlarla karşılaya karşılaya dövize olan talebi indiremez, döviz kurlarındaki patlamayı önleyemez hale geldiler. Döviz kurları tarihi rekorlar kırdı.
Ancak yirmi seneden beri her başarısızlıklarında olduğu gibi bu başarısızlıklarını da vatandaşa fatura ediyorlar ve diyorlar ki aslında vatandaş yastık altındaki dövizini getirip bozdursa dolar yedi liraya düşer diyorlar. İnsaf edin ya, bu millet sizin için daha ne kadar fedakarlık yapsın. Siz önce kaynak aktardığınız imtiyazlı holdinglerin, kendi oluşturduğunuz zenginlerin İsviçre'deki, Katar'daki, Amerika'daki dolarlarını getirip bozdurun. Ondan sonra bu millet bozdurur altınını dolarını, merak etmeyin. Bir yandan dış borç alarak, bir yandan kur koruma garantileriyle,